Evet, hayvanları çok seven Yiğit arkadaşımızla hayvanları tanıyalım oyunumuzu oynayacağız. Bilgisayarımız bizi duydu. Mutlu oldun mu Yiğit?
Evet.
Süremizi hatırlıyor musun?
doksan saniye.
Çok haklısın. Yani biraz hızlı olmamız gerekiyor. Bakalım doksan saniyeye kaç doğru cevap sığdıracağız. Süremiz senin için başladı. İşte ilk resmimiz. Yarasa mı, palamut mu?
Yarasa.
Evet, doğru, güzel başladık. Sincap mı, baykuş mu?
Baykuş.
Doğru. Japon balığı mı, kara sinek mi?
Japon balığı.
Üç doğrumuz oldu. Sincap mı, fil mi?
Fil.
Dört doğrumuz var. Devam ediyoruz. Karınca mı, kara sinek mi?
Karasinek.
Doğru cevap. Balina mı, çita mı?
Çita.
Doğru cevap. Kuğu mu, van kedisi mi?
Kuğu.
Evet, doğru. Aslan mı, kaplan mı?
Kaplan.
Genelde çok karıştırılır. Doğru cevap. Kar, e, kurbağa mı, kuğu mu?
Kurbağa.
Doğru. Tavşan mı, kırk ayak mı?
Tavşan.
Şimdiden on doğrumuz oldu. Son otuz beş saniye. Alabalık mı, gelincik mi?
Gelincik.
Doğru cevap. Mercan mı, lama mı?
Lama.
Doğru. Uğur böceği mi, saksan mı?
Uğur böceği.
Evet, doğru cevap. Yine uğur böceği mi, leopar mı?
Leopar.
Son on saniye. Saksan mı, tavus kuşu mu?
Saksa.
Doğru. Uğur böceği mi, van kedisi mi?
Van kedisi.
Hem de en sevimlisinden. Böylece doksan saniyelik süremizin sonuna geldik. Toplamda on altı doğru cevabımız var. Çok başarılıydın. Tebrik ediyor. Hep birlikte hediyeni öğreniyoruz. Hoşça kal. Evet.